Bağlanma problemlerini biraz anlamak için bağlanma sistemini anlatmam gerekir. Bağlanma sistemi doğduğum andan itibaren bana bakan, bakım verenlerle kurduğum ilişki. Ama bu ilişki sıradan bir ilişki değil. Bana bütün dünyayı gösteren, hatta o kadar ki ilk dakikalarında benim o kişi zannettiğim ilk aylarında kendimi ondan ayırmaya yavaş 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 başladığım bir bütünlük ve ayrışma hali. Ve annemle babamla bana bakım veren kim varsa onunla kurduğum o temel ilişki özellikle onlardan uzak kaldığımda nasıl bir ilişki olduğunu daha net görebildiğim bir sisteme dönüyor. Annemden ayrıldığımda ağlıyor muyum, umursamıyor muyum? Babamdan ayrıldığımda rahatlıyor muyum, geriliyor muyum? Döndüklerinde yapışıyor muyum? Döndüklerinde umursuyor ve mutlu mu oluyorum? İşte tüm bunlar bende bir içsel bağlanma modeli oluşturuyor. Ve ben büyüdüğümde, yetişkin olduğumda bunu romantik ilişkilerimde, bunu arkadaş ilişkilerimde, bunu tüm insanlarla ilişkilerimde bir iç model olarak yansıtıyorum. Bizlerin kabaca bildiği güvenli bağlanma, güvensiz bağlanma diyebileceğimiz, güvensiz bağlanmanın altında da çeşitli alt modellerin olduğu bağlanma modelleri var. Bunlardan birine sahip oluyorum. Annemden ayrı bir şey öğreniyorum, babamdan ayrı bir şey öğreniyorum. Bir de anne ve babamın ilişkisinden ayrı bir şey öğreniyorum. İşte bu öğrenmeler EMDR'da onlarla bunları öğrendiğim anların çalışılmasıyla, hatta bazen söz öncesi dönemdeki anıların çalışılmasıyla çalışılabiliyor ve yeni ve farklı bir modelin zaman içerisinde geliştirilmesini sağlıyoruz. Bunun için de hem bu öğrenmelerin olduğu travmaların, hem bunun pekiştirildiği travmaların çalışılması, hem de yeni davranış biçimlerinin öğretildiği şimdiye dair ve geleceğe dair bazı noktaların çalışılmasını içeriyor. Bunu yaparken zaman zaman insanlara garip gelebilir ama anne karnındaki yaşantılara kadar iniyoruz. Çünkü ilk bağlanma anne karnından itibaren başlıyor.
Ve şöyle söyleyelim, bir travmatik anı ne kadar küçük yaşta olursa etkilediği alan o kadar büyüyor. Kısaca EMDR ve bağlanma problemleri tabii ki hemen çözülmeyen, zaman isteyen ama çok güzel sonuç veren bir problem alanı.